Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle?
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle ki Change maçımızla beraber alışılagelmedik bir build arkadaşlar, görüldüğü gibi.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hiç alışılagelmedik bir build ile hızlı ve seri bir maç bitirmenin peşinde olacağız.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Umarım keyifli geçer. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Haydi maça dönelim. Evet, şöyle hızlı bir başlangıç yapalım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar ki biliyorsunuz ben bir jungle oyuncusuyum aslen. Ama evet, kaşınıyor bu arada, onu fark ettim.
Ha? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Devam et. Evet, evet, geldim, geldim, dayan, geldim, geldim, geldim tatlım, geldim.
İlk kan.
Beni mi aldın şimdi, onu anlayamadım. Bitti o skill. O skill bitti abi.
İyi oyundu.
Evet, şöyle değdirelim biz de. Ayak oyunları yapmayı istiyor. Anlıyorum, biliyorum heyecanlısın tatlım ama yani sakin ol bir tık. Ah, bir tane şeyi boşa kaçırmış olduk bu sayede.
Hey! O kadar yükselme.
4, 4, 5, 1, 2 diye alalım abi hemen.
Yükseklik korkum olduğunu bilmiyor musun?
Devam.
Neresi burası?
Geri çekil.
Galiba kayboldum.
Çok güzel, çok güzel abi. Onlar orada da dururken ben şuradan hemen farmcıklarımı hızlı bir şekilde alayım abi. Hızlı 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 hızlı.
Eve nereden dönebilirim?
Hızlı hızlı. Devam.
Ulti kullanıma hazır.
Son bir tur daha, son bir tur daha. Ondan sonra 4 olmuş oluyoruz ve hızlı bir şekilde etrafa gank atmaya başlayacağız.
Saldır!
Derken şöyle onların farmlarını ileride tutmaya çalışıyorum abi.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Çok güzel. Bizim aşağıda şov yapılıyor.
Takım arkadaşın katledildi. 3'te 3.
Çok güzel. Zaten bu saatten sonra da daha tutulmaz o.
Süper tanklayış, süper hasar.
Evet, devam. Şöyle gold'umuzu seri seri kasalım arkadaşlar. Seri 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 böyle seri seri.
Hadi Lord'u alalım.
Çok güzelsin. Devam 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 devam.
Bir, sen beni
Yardımsız skor.
Şöyle alabildiğin kadar hasar
deli ediyorsun.
Harika oyun.
al benden. Çok güzel.
Çabuk, kaç!
Savaş büyüsü beklemedi.
Roger geliyor.
Çok güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaplumbağa cihazımız da geldi arkadaşlar. Süper. Bir hemen hızlı base atalım.
Neresi burası?
Saniyeden sonra full tarama için arkadaşlar hızlı vurma.
Kana susamış.
Galiba kayboldum.
Full tarama. Zaten Martis'in bize gelmesine gerek yok. Bizim tek başıma farmımız yetiyor zaten.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
<clears throat> Şöyle. Bizim işimiz tarama arkadaşlar şu andan itibaren. Şöyle hızlı bir şekilde farm oynatalım.
Ha? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Adam sürekli gidiyor arkadaşlar. Sürekli gidiyor ama bilmediği bir şey var. Orada bir kill alabilirsin ama burada hem kuleni kaybedeceksin hem kuleden kaynaklı da lane'de geri kalacaksın.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Çünkü ben burayı hiç bırakmayacağım. Hiç bırakmayacağım, hem de sözünü veriyorum. Yani şu an görüldüğü gibi
Çabuk kaç!
taramalarım tam gaz devam ediyor.
Roger geliyor.
Evet, hala zannediyor ki arkadaşlar ben kötülük yapıyorum ama bilmiyor ki oyun sonu harbiden başına büyük bir iyilik olarak gelecek onun.
Sen beni deli ediyorsun.
Minyonları kesmemi bekle.
Evet, üçlediler burayı bu sayede. Evet, şu an yine sana geliyorlar.
Geri çekil.
1, 2, 3, 4, 5.
Çık geriye, çık geriye, çık geriye. Çık geriye.
Vay, ne kadar çok havuç var.
Takım arkadaşın katledildi. Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Şöyle hemen ezelim burayı. Hemen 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 hemen.
Eve nereden dönebilirim?
Buraya kadar.
Çok güzel. O kulene geçmiş olsun de. O kulene geçmiş olsun de tatlım. Hadi hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Evet, evet. Allah'ım bir de ADC'si midden geliyor yani bunlar. <laughs> Evet, en kanser tiptir arkadaşlar benim oynadığım mid lane. <laughs> Yani bu tarz oynayan insanlar hayatta böyle diğer tarafa gitmesine izin vermez, şunu yapmaz, bunu yapmaz falan derken seni gördüm orada.
Hey, o kadar yükselme. Yükseklik korkum olduğunu bil. Sen beni deli ediyorsun.
Sen çok tatlı bir gameplay'cik oynamaya çalışıyorsun oradan. Kaçak göçek yollarla. Derken arkadaşlar şurada bir tane daha adamcık gördüm. Sen büyüyeceksin de orada sen atak mı alacaksın sen?
Düşman katledildi.
Sen orada atacak mı alacaksın sen?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Düşman kaplumbağayı takım arkadaşın katledildi.
Sen beni deli ediyorsun.
Evet derken arkadaşlar o adam midi de sattı şu an.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Eve nereden dönebilirim?
Süper. İstediğin kadar hızlı gel, buraya alamayacaksın. Şu an kule bende.
Saldır!
Evet, cennet tüyümüz de çıktı. Daha herhangi bir iteme ihtiyacım yok. Şu andan itibaren sadece fantezi boyutundayım.
Hey!
Bir kuleyi yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Evet.
Korkum olduğunu bilmiyor musun?
Mavisini de alalım arkadaşlar.
Geri çekil.
Hızlı bir şekilde derken. Hadi haydi haydi ver onu bana. Allah'ım alamadık, adama bile yardım ettik.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Yetersiz mana. Geri çekil.
Şöyle bir tane daha vuralım. Farm'a doğru.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizim ADC zaten ne diye ileri gider ondan anlam veremiyorum ama. Peki abi. Sizin dediğiniz gibi olsun. Arkadaş geride kalmayı öğreneceksin, bu kadar basit. Sen ADC'sin, geride oynayacaksın. Evet. Sert su harmış arkadaşlar, gördünüz. Tüh. Çok fena böyle var ya, bir tehdit aldım şu an.
Düşman katledildi.
Şöyle hasarımızı böyle delirte delirte.
2'de 2.
Çok güzel. Teşekkürler. Play'ciğimizi attık orada.
Benim ustam en iyisi değil mi?
Az önce mavisini çalsam çok daha sağlıklı olurdu. Şimdi şuradan şöyle bir fake atarak gitmem yok mu? Evet. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an. Evet, onu da gördük.
Seri katil.
Ha? Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Hemen aşağı gitmeye başladı. Geri çık diye SS'imi verdim.
Geri çekil. Geri çekil.
Ve seri şekilde hemen onun kulesini almayı oynayacağım. Evet, çok güzel. Sen böyle sürekli hata yapmaya devam et. Adam şu an çıldıracak arkadaşlar, çıldıracak.
Neresi burası?
Hop.
Geri çekil.
Galiba kaybolduk.
Aldım seni. Eritiyorum seni. Çok güzel.
Kana susamış.
Hop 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 hop. Keşke double açıkken gelseydi diyecektim.
Katledildin.
Usta.
Şans nasip.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel. 3'te 3 bile yaparsın orada ona vurduktan sonra diyeceğim ama elini bile kaldıramadı.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Nasip.
2'de 2.
Şöyle hemen bir kaplumbağacıya toplanın.
Toplan.
Evet.
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar oyunda kill önemli değildi. Bakın tekrar söylüyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
Yani bu oyunda kanser etmek <laughs> önemli olan. Rakibi kanser edebilecek derecede başarılıysan istediğin gibi alırsın bu oyunu.
Sen beni deli ediyorsun.
Geri çekil.
Eve nereden dönebilirim?
Toplan.
Yardım ettim arkadaşa hızlı olsun diye. Evet. Şöyle devam edelim hemen. Hemen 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 hemen.
Toplan.
1, 2, 3, 4, 5.
Hızlı olması adına şöyle bir skill atıyorum ama
Geri çekil.
Vay, ne kadar çok havuç var.
umarım alabilir. Çok güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çok güzel. Hop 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 hop, arkadan geldin sen, yapma onu. Aa, atamadı arkadaşlar bu arada. Şaka gibi.
Düşman katledildi.
Şaka gibi hata etti orada. Hata etti, hata etti, hata etti.
2'de 2. Süper hasar. Toplan.
Şöyle ben de şurayı bir temizleyeyim.
3'te 3.
Benim işim kill kasmak değil şu an için.
Toplan.
Sadece farm toplamak.
Hı?
Saldır.
Benim küçük tavşanım nereye kaçtı?
Evet, ben gidiyorum oraya, onu bana bırak.
Kuleniz saldırı altında.
Akdeniz önemli. Şöyle hemen farmı hızlıca temizleyelim. Tek tek yaparsam kill'den olmuş olacağız. Kuleden olmuş olacağız. Alttan abisi geldi hemen.
Neresi burası?
Saldır. Geri çekil.
Galiba kaybolduk.
Evet, farmı da temizlemiş derken kule bizim oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Resmen bir kule patlatma makinesiyim arkadaşlar.
Kana susamış. 2'de 2. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı.
Süper tanklayış. Sen beni
Şöyle temizleyelim hemen.
3'te 3.
deli ediyorsun.
Ne varsa aradan çıkartalım. Şöyle de o esnada vuralım abi. Şöyle tanklayabildiğimiz kadar tanklamaktan bahsediyorum. Kuleyi alma amaçlı.
Çok güzel.
Rakipsiz.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kanser etme challenge, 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 challenge. Sen nereden çıktın be abisi? Abisi gel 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 gel, kovala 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 kovala.
Hey! O kadar yükselme. Yükseklik...
Katledildin.
Abi şaka mı Leslie ya?
Ustam nerede?
Aa. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle.
Lütfen. O sayılmaz.
Anladınız mı? Bu çok güzel bu arada. Tam kucağına atladı adamın.
Efsanevi 2'de 2.
Evet.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, bir tane daha ulti attım mı diyeceğim, onu atamadı. Aslında kaçmıştım. Niye orada düz durdun ki onu anlayamadım. Enteresan arkadaşlar. Anlam veremedim.
Çabuk kaç!
Toplan.
Roger geliyor. Sen beni deli ediyorsun.
Efsanevi.
Devam, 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 devam arkadaşlar.
2'de 2.
Devam.
Takım arkadaşın katledildi.
Devam, devam.
Buraya kadar.
Hadi bakalım.
Düşman 2'de 2 attı. Takımın lordu katletti.
Gel benimle, gel, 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 gel. Sen beni al, ben sana istediğimi vereceğim hadi. Hadi bakalım.
Düşman katledildi.
Stratejik atak.
Üstten koşmaya çalışıyor bana.
2'de 2.
Bak, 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 bak. Neler neler. Şöyle de şu skillimi yer misin? Güzel.
3'te 3.
Süper tanklayış.
Çok güzel. Hemen bir basecik atıyoruz arkadaşlar. Kaliteli bir basecik. Ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret, ha gayret.
Lord'u takip et, takip et, Lord'u takip et.
Buraya kadar.
Sen beni deli ediyorsun.
Şurayı alalım bu sefer.
Eve nereden dönebilirim?
Bizde kaldı. Süper.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel derken. Çok güzel. Şöyle farma kaldığımız yerden devam edelim.
Çabuk kaç! Roger, sen beni deli ediyorsun.
Sen nereye kaçıyorsun lan sen? Lan sen ne yapıyorsun lan sen? Lan sen ne yapıyorsun lan sen? Şöyle arkadaşlar taramalarımız eşliğinde güzel gidiyoruz. Tam gaz devam, tam gaz devam, tam gaz devam.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule düşman katledildi.
Şöyle eritme odaklı bir iki tane vuruşumuz var.
2'de 2.
Evet, ucuyla görürüz arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Alabilir miyiz diye düşünüyorum. Allah, sen nereden çıktın?
İyi oyundu.
Of, hasara bakın arkadaşlar. Eriyor, eriyor, eriyorlar, eriyorlar.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen üst cihaza gideyim. Ben bir kule makinasıyım demiştim size.
Takımın bir kule yıktı.
Oyun kanser etme oyunu arkadaşlar.
Sen beni deli ediyorsun.
Şu an için bütün yaptığımız oyun tarzı bütün farmı yok etme <laughs> ve bitirme odaklıydı. Gerçekten beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, tekrar söylüyorum.
Zafer!
Bu oyun kill kazanma oyunu değil, kule açma oyunu. Keyifli seyirler diliyorum.